Bahar, Banu Alya, Asel Mira kızlar.
Evet.
Bana bakın, Bahar arkadaşın mesaj attı. Elsa partisi varmış arkadaşının evinde. Bahar ve Banu Alya da gelsin lütfen dedi. Sizin ikinizin de Elsa kıyafeti vardı değil mi?
Evet. Evet vardı. Yes.
Elsa olmaya hazır mısınız? Ya sen niye heyecanlanıyorsun anneciğim?
Anne, Asel da gelsin.
Sen gidemezsin ki. Anneciğim ama Asel Mira'ya kim bakacak orada?
Anne biz babam götürmüyor mu? Babam bakar.
Evet. Asel Mira sen de gitmek istiyor musun Elsa partisine?
Oynasana böyle böyle.
Bir dur, ona bir soralım dur. Sen gidecek misin partiye? Asel Mira orada oyun oynayacak mısın sen?
Hayır. Yok. Tabii ki bakıyor.
Gitmeyecek misin sen?
Gideceğim anne, gideceğim. Açın şu kapıyı diyor.
O zaman bence şöyle yapalım. Arkadaşlar bu videoyu bol bol beğeni yaparlarsa Asel Mira da gitsin yazarlarsa yorumlarda Asel Mira'yı da hazırlayalım.
Anne. Anne.
Ne diyorsunuz?
Şu an, şu an butonu kırdılar bile, kırdılar.
Kırdılar mı? Evet arkadaşlarımız bizi özellikle de Asel Mira'yı çok seviyorlar. O zaman üst kata çıkalım. Elsa kıyafetlerimize bir bakalım. Ama Banu Alya senin Elsa kıyafetin biraz küçük geliyordu sanki sanaya gelmezse.
Sen mi bana da? Nasıl geleceğim?
Bilmiyorum. O zaman Bahar tek başına gitmek zorunda kalacak arkadaşının partisine.
Yok.
İyi hadi çıkalım bir deneyelim o zaman.
Ben de anla giyinirim.
Ama Elsa partisiymiş bu. Anna giyersen olmaz ki.
Ben yanlışlıkla oldu.
Asel Mira da çıksın, bekleyin. Çık anneciğim sen de, bakın şimdi Asel Mira şimdi nasıl çıkacak pıtır pıtır bak. <gasps> Aa kızım ne yaptın sen?
Ben bir şey yapmadım.
Kapı kırıldı arkadaşlar. Kızım ne yapacağız şimdi?
Ha takıldı.
Bunu böyle buraya ya bantlayalım anneciğim ya da ben bunu
Anne zaten bura bantlıydı.
silikon tabancasıyla yapıştırayım ben bunu, yapışırsa. Eyvah, bu eğer kırılırsa Asel Mira mahveder bizi. Tek başına çünkü yukarı çıkmasına izin vermiyoruz, düşüyor.
Biz şimdilik şunu şuraya.
Ha, öyle kenarda dursun anneciğim. Hadi hemen yukarı çıkalım, geç kalacaksınız bak. Bahar senin zaten Elsa kostümün sana tam geliyor. Hatta bir tık büyük bileydi değil mi?
Aa anne galiba küçüktü.
Efendim. Hadi bakalım. Kızım ne bu aksilikler Bahar, sen bugün sakarlığın üstünde vallahi. Çabuk toplayın, Asel Mira ağzına atacak onları. Kapağı almış eline. Ver şunu ver. Bahar anneciğim lütfen sen bugün bana fazla yaklaşma, tamam mı?
Güzel.
Yaklaşma çünkü neden korkuyorum senden, bir şey yapacaksın, bir yerleri falan kıracaksın. Bitti mi sonunda? Hadi bakalım kızlar. Şimdi Elsa kıyafetlerimizi deneyelim bakalım.
Evet, Asel'inki burada.
Ay Selmira'nın Elsa kıyafeti burada. Bunu giyecek misin sen? Tut bakalım. Bak bak utandı bir de. Seni gidi yaramaz. Ay Selmira.
Benimki nerede?
Ama bu elbiseyi giymezsen o partiye katılamazsın, gel. Al bakalım şunu tut. Ay çok yakışıyor sana ya mavi elbise.
Anne bu Almanya'nınki burada.
Evet Banu abi şunu üstüne tut bakayım anneciğim. İnşallah fazla büyümemişsindir yani.
Yo.
İyi anneciğim, olacak gibi.
Bahar neyse kıyafet de burada.
Geleceğiz.
Kızlar üçünüzün Elsa kıyafet de birbirinden farklı. Çok güzel olacaksınız ya. Hadi bence kıyafetlerimizi alalım. Aşağı inelim çünkü daha Elsa tacınız var.
Hani burada.
Elsa sihirli çubuğunuz var.
Burada giyinelim.
Aşağıda giyinelim bence. Burada mı giyinelim? İyi tamam, hadi burada giyinelim, sonra aşağı ineriz. Asel Mira seni de giydireceğiz. Hadi bakayım. Sen de geç ablalarının yanına. Asel Mira'yı alın ortanıza kızlar.
Asemira gerçekten.
Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Evet, çok güzel oldunuz kızlar. Çok yakışıyor mavi size. Hadi aşağıya salona inelim, saçlarımızı yapalım.
Makyaj da yapalım.
Makyaj mı? Ay, ne olacak şimdi arkadaşlar? Bir saat makyaj yaptıracaklar bana.
Bir saatte on dakika ya.
Ne on dakikası ya? Çok uzun sürüyor. Ayrı ayrı hepinize makyaj yapmak ne kadar zor, siz biliyor musunuz?
Sen Mira'ya da yap.
Hayır, Asel Mira'ya olmaz. Çünkü Asel Mira daha bebiş.
Bebiş olsun, bir şey olmaz. Bir yaş.
Bizim kullandıklarımız zaten çocuklar için olanlar da olsun yine de. Evet, burası kırık, o yüzden salonun kapısını kapatalım. Asel Mira anneciğim çıkmasın buradan. Şimdi herkes makyaj istiyor mu?
Ağlıyor.
Niye ağlıyorsun? Tabii o merdivenden çıkacaksın değil mi? Yaramaz. Olmaz. Olmaz. Açılmıyor mu? Açamadınız <laughs> kapıyı.
Anne, kumaramızı oynasın.
Nasıl sinirleniyor? Hadi kumbarayı verin ona. Asel Mira. Bak bak burada ne var? Al bakalım, al.
Anne içi de bayağı dolu.
Evet, dolmuş. Onu bırak anneciğim, onu kırıyor. Siz şimdi oturun, makyaj malzemelerini ben getireyim. Ne istiyorsanız bir önce size yapalım ve gidin anneciğim. Babam bekliyor çünkü.
Tamam.
Makyaj malzemelerimizi dizdik arkadaşlar.
Anne bak. Anne bak gelmek için.
İnci mi takıyorsun?
Aha.
Tamam. Hadi bakalım kızlar. Şimdi e, kim hangi makyaj malzemesini istiyor söyleyelim. İlk önce Banu Alya oturmuş.
Bu.
Saçlarımızı sonra mı yapalım anneciğim?
Evet.
Tamam. Sen ne istiyorsun? Kumbara nerede? Bahar'cığım sen o arada birazcık kardeşinle oyun oynar mısın?
Hmm.
Asel Mira ile lütfen anneciğim.
Ben bununla. Tamam.
Bundan istiyorsun. Hangi renk istiyorsun peki?
Hmm. Gel bakalım.
Asel Mira'ya şunu verelim mi anneciğim?
Maviş.
Şununla oynasın, açamaz zaten. Al bakalım.
Maviş anne.
Maviş istiyorsun. Tamam.
Anne önce bir allığımızı sürelim. Ben biliyorum mor.
Tamam. Hangi renk? Tamam.
Anne ben sürsem.
Hayır anneciğim, sen şimdi yüzünü göremiyorsun. O yüzden olmaz.
Anne benim o.
Hop. Anneciğim iyi de biz allığı neden bununla sürüyoruz ya? Allık fırçamız burada ya. Şaşkın Banu Alya.
Anne o da allık şeyi. O yayma şeyi.
Evet, o yayma. Yayma için anneciğim. Onu büyükler kullanıyor genelde, böyle fondöten falan.
Ha o zaman yayma. Neden aldık biz o zaman?
Anneciğim o benimdi normalde. Buraya nasıl gelmiş onu da bilmiyorum.
<laughs> Biz de dedik.
Şimdi Banu Alya'cığım gözünün üstüne hangi renk istiyorsun?
Koyalım.
Buradan mı istiyorsun, buradan mı istiyorsun? Hangi makyaj malzemesinden? Mavi mi istiyorsun?
Mavi ve bundan.
Tamam, mavi ve pembe, tamam.
Kötü olacak.
Hayır, çok güzel olacak. Niye kötü olsun? Kap Anneciğim onu niye sürüyorsun ya her yerine? Kapat bakalım gözlerine. Sen şöyle kendin...
Yayıyorum.
Tamam anneciğim, artık yaymana gerek yok. Tamam. Ay Banu Alya çok güzel oldu.
Anne ben araya bir yedek olarak bir şey takabilir miyim? Çok güzel.
Dur anneciğim, birazdan o birazdan. Şöyle anneciğim geriye doğru yaslan.
Dur birazcık az sürdüm. Az daha almam lazım.
Ya. Damla.
Bahar ne taktın anneciğim kardeşine?
Damla.
Ay çok güzel oldu ya. Çok yakıştı. Banu Alya üstüne de şu pembişi mi istiyorsun?
Ama düşürmeyelim. Hani ondan istemiyordu, bundan istiyordu.
Evet anne onlar.
Ama bu, bunun pembişi daha güzel. Bence bana güven.
Tamam. Anne açamaz değil mi?
Ay maviyle pembe çok güzel uyumlu oldu Banu Alya.
Evet.
Bayıldım senin göz makyajına şu anda.
Ay ne güzel oldu ya.
Abla fazla.
Banu Alya çok güzel oldun.
Abla fazla yukarıda yok mu? Şunları alır.
Banu Alya şunlardan istiyor musun böyle?
Anne bak burada. Anne bak, anne bak, anne.
Üstünde böyle el salı ya, istersen bu renklerin birinden kullanabilirsin.
Anne bak.
Anne ama altında şunlardan var.
Mavi. Gel, gel. Gel, gel bana bak.
Evet.
Aa.
Tamam. Yeter anneciğim, mavi uyumlu oldu. Banu Alya şöyle şunun yanlarına doğru şöyle şundan sürelim mi? Ya da şöyle kalp yapayım mı bundan yapabilirsem?
Evet.
Bu renk mi olsun peki?
Hmm, mavi ona.
Evet uyar anneciğim. Çünkü üstünde de var.
Oo, güzel.
Gümüş renkleri üstünde de var. Bence bu uyar. Ama sen bilirsin.
Hayır.
Hangisini istiyorsun? Şu pembiş istiyorsun. Tamam. Gel bakalım.
Ben de Banu Alya hanımefendiye böyle.
Evet, Bahar da şu an kuaför oldu arkadaşlar. Gel bakalım. Şöyle yap.
Evet.
Çok
Dur. Ay kalp yaptım Banu Alya'nın yanağına.
Öbür tarafında da yap.
Bu tarafa da mı yapalım? Tamam.
Döndüm.
Dur. Bahar ama niye kıpırdattın anneciğim ya?
Ay pardon pardon. Bakayım.
İşte iki tarafı da kalp oldu Banu Alya'nın. Çok güzel oldun.
Dur dur basacağım.
Banu Alya artık onu sürme anneciğim, yoksa bu simleri gider.
Basacağım.
Banu Alya'cığım şimdi sen kalkabilirsin.
Yok.
Parlatıcı sürdü ya ablan. Yeter anneciğim, şimdi sıra ablanda. Bahar'cığım sıra sende. Şimdi sen nasıl bir şey istiyorsun, makyaj istiyorsun?
Anne ilk başta ben şöyle yapacağım. Mesela ruj seçeceğim, makyaj seçeceğim. O yüzden.
Tamam hadi seç bakalım.
İlk başta damla seçiyorum.
Tamam. Damlayı tam nerene koyalım anneciğim?
Şimdi şuraya.
Şuralarına, tamam. Gel bakalım.
Ama şimdi değil.
Tamam.
En son.
Tamam.
Ee, sonra şu mavi şeyden istiyorum.
Tamam, mavi rujdan istiyorsun.
Mavi rujdan da üstüne çok az bir e, dudak nemlendirici.
Tamam. Tamam, başka? Far olarak hangisini istiyorsun?
Far, far olarak maviyle, ama dur.
Hı.
Bu mavi.
O mavi istiyorsun. Tamam. Şunu alayım ben hemen.
Ve şu mavi. Aa, dur şunları çekerim, kötü olur yoksa.
Tamam. Şimdi o zaman gözlerini kapat. Direkt göz makyajından başlayalım. Kapat bakalım gözünü.
Ablam tam sürememiş. Ben de sürdüm. Anne çok az zannettim.
Ay Bahar.
Anne üç tane de renk sürüyorum şu an.
Güzel oldu sanki. Dur.
Öbür tarafa da.
Tamam, öbür tarafa da.
Anne üç tane ruj sürdüm.
Bul bul. Biraz daha o.
Annem çok bu ama bu çok zaten rengi çok belli.
Anne üç tane ruj sürdüm kendime.
Oo.
Aç bakalım.
Abla çok sürdü galiba.
Çok güzel oldu. Dur. Şöyle fazlalıklarını alalım. Dur bakalım. Tamam oldu. Başka?
Ee, şimdi bir de
Hangi renk istiyorsun başka?
Anne söylemek istemiyorum ama yani.
Ne oldu? Fazlasını alacağız anneciğim zaten. Bunun rengi çok koyu oldu.
Çok fazla olduğu için çok... Ay yönlendirici.
Gel bakalım.
Elle yönlendirici.
Kaldır bakalım. Tamam. Allah kız üstüne getirdim. Tamam.
ay.
Elime de sürdüm.
Asel Mira hayır. Aa anneciğim şunları şöyle ileriye doğru itelim. Asel Mira alacak yoksa.
Anne bunu da sürelim.
Bence anneciğim bu bayağı parlak oldu. Ona gerek yok diye düşünüyorum. Yine de sen bilirsin.
Hmm, o zaman başka
Başka bir şey istiyor musun?
yok, onu istemiyorum. Anne, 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 anne.
Tamam. Tamam. Gel
Anne
Abla ellerini
bakalım.
de
topla.
Şundan da yapalım anneciğim.
ee, bunu istiyorum.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Anne krem sürdüm ellerime.
Banu Alya doğru söylüyor. Gözlerinin mavisi çok koyu oldu. Bence onu bir tık azaltalım.
Bir bakayım dur.
Ve başka bir renk ekleyelim bence ona. Bu mavi çok koyu oldu. Bence şu maviyi deneyebiliriz anneciğim, değil mi? Çok koyu olmuş.
Olur, dur ben ıslak mendil getiriyorum.
Hadi sen ıslak mendil getir gel. Gözlerinin makyajını yeniden yapalım. Bitirdin mi anneciğim?
Evet anneciğim.
Anne allığı da böyle yaparız.
Tamam. Aa, allığı çıkartmışlar yerinden.
<laughs>
Ver bakalım. Şöyle şimdi geriye doğru yaslan.
Dur dur saçları.
Evet.
Bahar hanımefendiye de diğer kişiye şöyle yapalım.
Birazcık koyu oldu çünkü.
Ya yapma.
Banu Alya istemiyor anneciğim. Niye yapıyorsun?
Yapma.
Tamam durun.
Tamam yapmayayım. Bahar hanımefendiye de yani şöyle batım yapalım.
Tamam. Şimdi birazcık daha sildik. Hemen çıktı zaten anneciğim.
Ver.
Şimdi bence bak şu aynen o maviyi yapalım.
Bir de şu.
Şimdi anneciğim dur.
Anne dur. Anne.
Şu mavisini şurada atalım anneciğim.
Anne. Anne. Hayır, atmana hiç gerek yok. Bunu yapabilirim.
Ha, değiştirelim mi? Tamam şunu.
Anne dur, ver bir. Ver bir. Ben
Çok koyu oluyor anneciğim, doğru söylüyorsun. Ay bu çok güzel oldu. Hii, elbisenle direkt aynı renk oldu ya.
gerçekten mi?
Gerçekten.
Bakayım.
Bu çok güzel oldu.
Evet.
Aa, anam.
Kapat bakalım o gözünde. Asel Mira. Kapat anneciğim.
Maşallah.
Anam.
Ne oluyor? Tamam anneciğim şimdi oldu.
Anam kıracak.
Kızım ne yapıyorsun sen? Yaramaz Asel Mira. Herhalde artık tamamsınız kızlar.
Gel Damla.
Bir tek evet şeyler kaldı. Neyler?
Damla.
Saçlar kaldı. Hayır saçlar.
Anne saçlarımızı yapma.
Saçlar böyle gidilmez. Hayır olmaz. Saçlarımızı yapmamız lazım. Şöyle dön bakalım.
Hani bak yuş değil, oyuncak yuş.
İşte çok güzel oldunuz. Hadi gelin bakalım. Şimdi ilk önce kimin saçını yapayım?
Ben, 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 ben. Önce ben yaptım.
O yüzden benim.
Tamam, ilk önce senin makyajını yaptık. İlk önce senin saçını yapalım. Geç bakalım.
Hayır.
Kavga etmek yok bakın kızlar.
İlk başta onun makyajını yaptınız, şimdi de benim.
Gözlüğünü tak sen ilk önce bir. Tak gözlüğünü.
Anne benim de ne yapalım?
O zaman aynı anda yapayım mı?
Olur.
Tamam, hokus pokus yapayım. Aynı anda saçlarınız olsun.
Tamam.
Tamam mı?
Hokus pokus.
Pokus, abrakadabra. Şöyle geriye gidin. Abrakadabra, Bahar'la Banu Alya'nın saçları aynı anda olsun. İşte arkadaşlar burada Bahar'ın inci kolyesiyle, Elsa tacıyla, Elsa asasıyla Bahar'ım burada.
Ama anne, anne, Banu Alya'nın ama o prenses şeyi, Elsa şeyi değil.
Efendim. Olsun anneciğim. O da sihirli bir asa. Senin de sihirli bir asan var. Arkadaşlar burada da Banu Alya.
Hokus abra kadar.
Bir dakika anneciğim.
Ben ben anne değilim.
Ay sen Elsa mısın? Özür dilerim. Elsa hanımefendimiz, kraliçemiz burada. O da böyle çok güzel bir hale büründü.
Seni çocuğa düşürür. Sen bana
Aa, Asel Mira da sihirli asa istiyor. Ona da bir tane sihirli asa getireyim mi ben?
Evet.
Potos.
Asel Mira.
Ben bir tane getiriyorum.
Ben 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 potos potos yapıp getirdim. Potos potos abrakadabra.
Yap hadi.
Buraya bir tane daha sihirli çubuk dersin. Potos.
Nerede bu sihirli? Aa, sihirli çubuk getirdi Banu Alya ablan sana bak. Ay çok güzel oldun Asel Mira.
Ben o, o bebekler çubuğum.
Ne?
Bana inanmıyor musunuz?
Anneciğim senin sihirli çubuğun zaten var ya. Sen ne istiyorsun anlamadım. Geç kalıyorsun, hadi hemen. Anneciğim baban aşağıda bekliyor, unuttun mu? Partide bugün nasıl eğleneceksiniz? Bana gösterin bakayım.
Tamam.
Nasıl dans edeceksiniz?
Disco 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 disco.
Aa bakın Asel Mira'ya bakın. Asel Mira sen de mi oynayacaksın?
Ben nasıl oynuyorum?
Hadi bir oynayın bakalım. Aa, aa bunlar mezdeke oynuyor resmen. Mezdeke mi oynayacaksınız siz?
Evet.
Partide. Benim yerime de eğleniyorsunuz ve Asel Mira'ya sahip çıkıyorsunuz kızlar, tamam mı?
Tamam bak böyle oynayacağız.
Aa, aa. Ay nasıl oynuyorlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın arkadaşlar.
Videolarımıza, kanalımıza.
Sizi çok seviyoruz.
Atmazsanız sizi kurbağaya dönüşür.
Banu Alya kurbağaya çevirirmiş arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Asel Mira sen de bir bay bay yap bakalım. Asel Mira bay bay yapsana Asel Mira, bay bay yap.
Bye bye.
Hadi bir. Aa, yapmıyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esma'ların evine geldik. Hadi bakalım vurun kapıyı.
Aa, siz mi geldiniz?
Esma'cığım biz geldik.
Ee, ne oldu?
Benim bugün çok önemli bir işim var. O yüzden Asel Mira'ya sizin üçünüzün bakması gerekiyor.
Ne iş?
Asel Mira'ya bakabilir misiniz?
Bakamayız, biz daha çocuğuz yenge.
Ama mecburum aşkım. Ben gitmek zorundayım. Asel Mira size emanet. E, çantasını da bıraktım zaten şuraya. Esma'cığım, e, Asel Mira ile özellikle sen çok iyi ilgileniyorsun. Çünkü Bahar ve Banu Ali biraz bıktı artık ilgilenmekten, tamam mı? Ben hemen biraz dışarıda işlerimi halledip geleceğim.
İyi.
Kızlar kimseye kapıyı açmayın, tamam mı?
Tamam sağ ol.
Hadi dikkatli olun, görüşürüz.
Hadi görüşürüz, çabuk gel.
Görüşürüz canım. Ben gideyim de hemen bir an önce. Geleyim bari.
Hadi al Esma. Sen de artık bakıcılık.
Neden? Evet sen de. Biz çok baktık, bıktık biz. Ne?
Evet.
Ya kardeşinizden gerçekten bıktınız mı? Neyse şu kardeşinizi içeri götürelim.
Ben mama da yardım ederim ama altını nasıl alacaksın?
Ay evet. E, evde annem de yok.
<laughs> Annem markete gitti.
Eyvah Sarmina.
Ah, düşeceğim, düşeceğim.
Yapma Sarmina, düşersin kızım.
Ya perdeyi kıracaksın, bırak.
Şöyle. Oh be, bir yerinde dur kız. Telaşlandırma bizi.
Esma.
Aselmina. Ya kız şunu bırak sana. Bir otur yerinde. Sen de ne yaramaz çıktın ya başıma. Oraları tırmanma, Allah korusun şimdi düşeceksin. Bahar gelip bana yardım etsene ya. Neden orada oturuyorsun?
Ya hep bizim evdeyken ben bakıyordum. Biraz da sen bak ya.
Ne ben mi bakacağım? Olamaz. Kız şunu indireyim bari. Oyuncak bulsun da oynasın. E, gel kız buraya. Oo yürüyebiliyormuş. Oh. Ya şu oyuncak yok mu burada ya? Kız kaçma sana. Gel buraya.
Getirdim.
Oh sonunda getir, ne getirdin?
Ta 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 ta. Al bunları değil şimdi.
Bunlar ne ya? Burada e, başörtüsü var. Burada da yelek var. Kız bunlar çok büyük. Bana olur mu?
Olur tabii. Sen anne olacaksın.
Annemi. Bakacağız artık.
Oh keyfim değil. Birazcık da Esma batacağız yapsın. Hep ben mi yapacağım?
Aynen kardeşim, iyi ki annem buraya Esma'yı bırakmış. Ucuz yırttık gene ya bakmaktan. Eyvah, bütün işler bana kaldı. Ya be de altına yaparsa? Ay buralar birazcık koktu. Kız Aselmina yoksa altına mı yaptı? Kız yaptın mı yoksa ya?
Esma, o çantada besleri ve ıslak mendili vardı Aselmira'nın. Git onları al, temizle Aselmira'nın altını. <laughs> Esma pişik kremini de getirmeyi unutma, kardeşim pişik olmasın.
Ya Bahar, Banu Alya, orada oturmayı bırakın da bana yardım edin ya. Anneniz e, size hepiniz yardım edin dedi. Üf, şu halime bak, tam bir bakıcı oldum.
Çok konuşma da bak işte ben ne yapıyorum.
Ay ne yapıyorsun Banu Alya?
<laughs>
Ne yapıyorsunuz kızlar ya? Oo.
O biraz da şey yapmaya ne dersin?
Ne?
Bahar ne yapıyorsun arkadaşım?
Hadi yastık savaşı yapalım.
Ne yastık savaşı mı? Ya kızlar ben burada Aselmine'ye mi bakayım sana mı bakayım anlamadım ki. <laughs> Ya Bahar şu yastıkları bırakır mısın? Şimdi annem gelecek bana kızacak.
Kızsın.
Aselmine nereye giriyorsun?
Umurumda değil kızsın.
Evet benim de değil.
Aa bakın ben şimdi tadilat yapayım.
Of burası çok kötü kokuyor ya. Aselmine altına yapmış. Kızlar siz de oynamayı bırakın.
<laughs> Açın şunu, al sana.
Ben şimdi ıslak mendil falan getireceğim. Bahar Banu'yla beni dinleyin ya. Şu yastık savaşı bırakın.
Boy.
Buraları toplayın. Geliyorum ben.
Al sana. <laughs> O kadar da kesinlikle kaldı.
Gülmeyin gülmeyin. Oradan konuşması kolay tabii.
<laughs>
Dur dur açılmasın. Of ne yapıyorsunuz Banu
Al sana.
Aselmina yat kızım. Bak bunları getirdim. Şimdi yapacağız bunları tamam mı? Otur kızım. Şuraya yat. Ama kızlar siz ne yapıyorsunuz burada? Ya bırakın beni. Aselmina yat. Yat kızım yat şunları.
Al bakalım. Al aç bunu. Aç da ye onu.
Bunları nasıl yapacağız ya? Kız kremi yiyor. Ya kızım bu senin popişin için, yemek için değil ki bu. Of başıma şimdi. Şöyle.
Hadi temizle.
Ya burası da çok pis koktu ya. Ya Selmina da ne pis kokutmuş ya.
Evet abla ben gidiyorum.
Of. Aselmina ne yaptın ya? Kahvaltıya kuru fasulye pilav mı yedin? Bu koku ne?
Of ya kadar yerim ya.
Esma bak kızlar aldım.
Şuradan getirdim ne olacak?
Bahar bunu atabilir misin?
Atabilirim.
Aa, her yerime bulaştı mikrobu. Bahar ne yapıyorsun ya?
<laughs> Çok komik.
Süngerlerim kırılacak. Şimdi anne sana ne diyecek?
Ne yapıyorsun?
Çok güzel. Aşağıdakiler gelecek kızım. Yapma şöyle hareketler.
Aa.
Of.
Ya bırak.
Sen de bir yapmadın. Savaş yapmayı bırakın. Ayrılın ya.
Sen de bize katılsana.
Hmm, katılırım aynen. Ben şimdi buraları toplayacağım.
Çok konuşma da topla.
Al bakalım.
Al buraları da topla.
Ya ben neden kabul ettim Aselmine'ye bakmayı ya? Bunlar beni mahvetti.
<laughs>
Hadi şimdi topla buraları, hadi hadi.
Of! Ay, yine atıyorlar ya. Beni çıldırttılar Allah'ım. Of! Oo, çok eğlenceli. Oh, çok yoruldum be.
Bahar ne yapıyorsun Bahar? Hayır Bahar.
Bu temizlikçi bari.
Allah sen bana yardım et ya.
Five minutes later.
Oo, sonunda her yeri bitirdim. Esma, haberin olsun. Aselmira'nın uyku saati ve mama saati geldi.
Ne mama mı?
Birazdan ağlamaya başlar.
Ağlamama ya. Zaten
E, sabahtan başladınız kafamın etini yemeye. Böyle ağlayacakmış. Hemen mama yapmalıyım. Burada biberonu var. Hemen mutfağa geleyim.
Yardım edeyim mi?
Yok yok. Ha ha, ama ben mama yapmayı severim. Dur ben yapayım şu mamayı.
Ben de yaparım.
Of, ben mamayı ne kadar koyacağım, ölçüsü ne kadar bilmiyorum ki.
Ben biliyorum.
Bahar, biliyor musun? Yapar mısın Bahar?
Tabii ki de yaparım. Bakayım şu kaç. Oo, biraz sıcakmıştır. Anam vallahi dökersem ayva yerim. Anam dökülüyor.
İlk önce ılık su. Kafamda tutayım.
Anam anam yandım yandım.
Yandın mı?
Elim.
O kadar sıcak mı su?
Evet.
Şimdi mama mı?
Evet mama ama ne kadar?
Bu kadar mı?
Evet. Koyalım şunu. İnşallah dökmem. Abo döküldü mü? İki mi? İki mi ya bu? Evet iki iki.
Üç olabilir.
İki iki.
Oldu.
Sonra bak bunu. Ay iki değil, bir tane daha koymam lazım.
Üç. Tamam.
Tamam. Bu ne?
Onu da ben dökeyim bari. O kadar anneyim.
İyi dök al.
Umarım dökmem.
Kıpırdatayım mı elini? Kıpırdatayım mı?
Kıpırdatma kız. Dökersem yine ben temizleyeceğim. Tabii siz temizlemiyorsunuz ki. <laughs> Şimdi bunu böyle yapacağız galiba. Aa Bahar, sen mamayı yaptığına göre kardeşini sen uyutup sen içireceksin. Al bakalım.
Yo, hiç de bile. Sadece ben mama yapmayı sevdiğim için o kadar sen uyutacaksın tabii ki.
Evet. Başka bir şey
Söyleseydin de onu yapsaydın.
Of tamam. Aa, sen nereye getirin bari ya? Bir işe yarayın kızlar. Ne yapıyorsunuz yerde?
İyi tamam tamam, bu sefer bu senin iyiliğin olsun, bunu unut.
Oh sonunda Banu Alya var ya, en akıllısı sensin.
Aç şuraya.
Oh sonunda açtık.
Şaka yaptım, ben götürmüyorum. Hep buraya kadar götürdüm.
Ne? Götürmüyor musun? Bahar sen ya. Yine mi dağıttın Bahar? Ben de orayı yeni toparlamıştım.
Ay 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 düşürdüm.
Ya nereye gidiyorsun Aselmina? Kız hadi gidiyoruz. Mamanı yiyeceğim.
Kendi yaptı sesleri.
Yiyeceksin sonra da seni uyutacağım.
Ben... Ya sessiz olur musunuz ya?
Oley! Bak iki tane çöp var.
Aselmina ne yapıyorsun? Ya Bahar Banu Alya.
Oley! Yes!
Aselmina onu uyutmam lazım.
Al bakalım.
Şuraları toparlar mısın? Bak Bahar, işte öyle e, şey, hareketler yaparsan kardeşin sonrasına gelir.
Oley ya sana.
Ya kızlar Allah rızası için bir ses yapmayın da kardeşinizi uyutayım.
<laughs> Ah, of ya çok uykum geldi. Neyse şu yastığı alayım da uyutayım.
Tamam. Aselmina gelir misin lütfen? Ay uyuyayım ben çok uyudum.
Al abla şu yastığı da kafana.
Kaçma kız oraya buraya. Ay, ay çok uykum geldi ya. Dur ben uyuyorum. Hmm, şimdi siz görürsünüz. Bana böyle davranmak ne demekmiş? Göreceksiniz. İlk şu mamayı bir bırakayım. Hmm, ne yapsam? İntikamımı alacağım. Benim e, sesli bir horozum var. Onun başında öttüreyim korksunlar, intikamımı da alırım böylece.
Aa.
İşte burada. Şimdi siz görürsünüz. Bahar Banu Alya'nın aklını alacağım. İki, üç. Aa! Ya! Aa, ne oldu acaba? Ya o ne ya? Ödümüz koptu. Ya Esma ne yapıyorsun? Bu yaptığın şimdi adalet değil mi ya? Adalet mi dediniz? Sabahtan beri bana yapmadığınız kalmadı. Oh oh canıma da değsin. İyi oldu, az bile yaptım.
Al bakalım.